Merhaba arkadaşlar. Haticeden Örgüler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Hatice Güngör. Bugün yine size yepyeni kendi tasarımım olan hiçbir yerde görmediğiniz bir lif modeliyle geldim. Kullanacağım renkler iki tane. Bir sarı, şöyle açık sarı var, bir mavi ipimiz var. Tığımız iki numara bir nokta yetmiş beş milim. Şöyle görünüyordur inşallah. Ve makasımız. Şimdi arkadaşlar mavi ipimizi alalım. altı tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimizi çektik. İlk yapmış olduğumuz zincirin içine tutturuyoruz. Böyle bir halka oluşturuyoruz. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Buraya bir fıstık yapıyorum. dört dolumlu bir fıstık yaptım arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum. Arada bir zincirim var. Bu halkanın içine arkadaşlar sekiz tane fıstık yapacağız. Siz ipinizin inceliğine, kalınlığına göre e, fıstık sayılarını üç veya dört dolumlu yapabilirsiniz. Şöyle görünüyordur inşallah. Bugün yine hava yağmurlu arkadaşlar. O yüzden biraz e, karanlık çıkabilir. üç tane yaptık arkadaşlar. E, fıstıklarımızı sekiz tane yapıp gelelim. Arkadaşlar ben sekiz tane yaptım. Şöyle sayalım. iki, dört, altı, sekiz. Yine bir zincir çektim. Araları ben bir zincir çektim. İlk yapmış olduğum trabzanın tepesine tuttur, pardon fıstığın tepesine tutturuyoruz. Şöyle bir ortasını yapmış olduk fıstığımızın. Lifimizin pardon. Şimdi arkadaşlar sarı ipimizi alıyoruz. Şimdi e, bu yapmış olduğumuz fıstıkların tepesine ipimi buraya sabitledim. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Yapmış olduğum bu ilk fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum arkadaşlar.
Yine dört dolumlu bir fıstık yaptım. Arada yine bir zincirimi çektim arkadaşlar. Şimdi hemen e, aradaki bir zincirli olan yere yapıyorum bir fıstık daha. Kapattım. Yine bir zincirimi çektim arkadaşlar. E, di, sıradaki fıstığın tepesine bir aradaki boşluk zincirimize batıyoruz arkadaşlar. Bir tepesine batıyoruz. Aralar yine birer zincir. Burada fıstık sayımızı artırıyoruz. Mavi ipimizi burada keselim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayalım. Ee, zil, zil butonunu aktif hale getirirseniz, yani e, zil butonunu açıp tümünü seçerseniz paylaştığım videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Siz beğeni ve yorum yaptıkça ben daha çok motive olup daha güzel yeni modeller çıkartmaya çalışacağım inşallah. Instagram adresim de yine Haticeden Örgüler. Facebook adresim de Haticeden Örgüler. Oradan da takip edebilirsiniz. Bir tepeye, fıstıklarımızın tepesine, bir aradaki zincirli yerimize fıstık yaparaktan devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Yine bir zincir çekiyorum. Sıradaki fıstığın tepesine dört dolumlu bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Arkadaşlar e, burayı sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Arkadaşlar ben yine sıramın sonuna kadar geldim. Bir zincirimi çektim. İlk yapmış olduğum yine fıstığın tepesine tutturuyorum. Şöyle kapattım. Bir zincir çektim. Buraya ilmeğimi sabitledim. Yine ilmeğimi uzattım. Yapmış olduğum yine fıstığın tepesine bir dört dolumlu fıstık yapıyorum. Kapattım. Yine arası bir zincir. E, aradaki zincirli yere bakın arkadaşlar yine. iki, üç, dört dolumlu bir fıstık yapıyorum. Arkadaşlar yine bu sırada da öyle. Aralarda bir zincir çekiyorum. Bir fıstığın tepesine, bir e, aradaki zincirli yerimize fıstık yapmaya devam ediyoruz. Alt sırada e, mavide sekiz taneydi mavi fıstığımız. Sarıda on altı tane oldu. Burada da otuz iki tane fıstığımız olacak arkadaşlar. Yani bir tepesine bir araya fıstık yaparak burada fıstık sayımızı çoğaltıyoruz.
Yine arkadaşlar dediğim gibi bir tepeye bir aradaki boşluk e, zincirli olan yerimizi yaparaktan sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Arkadaşlar ben sıra sonuna kadar geldim. Bir zincirimi çektim. Yine ilk yapmış olduğum fıstığın tepesine tutturuyorum. Bir zincirle sabitledim. Şimdi yine ilmeğimi uzattım. Yapmış olduğum yine fıstığın tepesine bir dört dolumlu fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Yine bir zincir çektim. Artık artırma işlemimiz bitti arkadaşlar. Burada hemen e, bir sonraki fıstığın tepesine geçiyoruz. Aradaki boşluk yere yapmıyoruz. Şöyle göstereyim. Şu aradaki boşluk yerleri artık yapmıyoruz. Fıstığımızın tepesine. Yine arada bir zincir, bir sonraki fıstığın tepesine geçiyoruz. Artık bu sırada arkadaşlar hep fıstıkların tepelerine batarak e, lifimizi örmeye devam ediyoruz. Yani aradaki artırma işlemlerimiz bitti. Şöyle göstereyim. İnşallah gözüküyordur. Aralarımız yine bu sırada bir zincir çekiyoruz. E, sıramızı ilerledikçe belki zincir sayımızı değiştirebiliriz. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Arkadaşlar ben sıra sonuna kadar bakın geldim şöyle. Yine bir zincirimi çektim. Yine yapmış olduğum ilk trabz, e, fıstığımızın tepesine tutturuyorum. Yine bir zincirle sabitledim. Yine aynı yerden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine fıstıkların tepelerini e, birer fıstık yaparaktan ilerliyoruz arkadaşlar. Yine aralarda bir zincir var. Şöyle göstereyim. Yine aralar bir zincir arkadaşlar. Her fıstığımızın tepesine yine birer tane fıstık yaparak e, sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Arkadaşlar ben yine sıra sonuna kadar geldim. Bir zincirimi çektim. Yine ilk yapmış olduğum fıstığın tepesine geçiş yapıyorum. Bir zincirle sabitledim. İlmeğimi yine uzattım. Yine e, fıstığımızın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Yani şimdi son sırasındayız arkadaşlar. Lifimizin orta kısmı bitiyor. Sonra motiflere geçeceğiz. Burada araya iki zincir çekiyorum. Bir sonraki fıstığın tepesine geçiyorum. Yine aynı oraya da dört dolumlu bir fıstık yapıyorum. İki zincirimi çektim. Bir sonraki fıstığın tepesine.
Böyle arkadaşlar. Yine aynı. Şöyle göstereyim. Alt sıradaki olduğu gibi her fıstığın tepesine birer fıstık yapıyoruz. dört dolumlu. Aralarda bu son sıramız olduğu için ikişer zincir çekiyoruz. Sıra sonuna kadar yapıp gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben yine sıra sonuna kadar geldim. İki zincirimi çektim. Yine ilk yapmış olduğum fıstığın tepesine tutturuyorum. Burada bir zincirle sabitledim ve iki zincirle çekebilirsiniz. Sarı ipimi burada koparıyorum. Bunu daha sonra yok edeceğiz. Şöyle lifimizin orta kısmı oluştu. Şimdi motiflerine geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, modelimin, e, lifimizin dilimlerini yaptım. Bir dilimi kaldı. O dilimi de sizlerle birlikte yapalım istedim. Mavi ipimizi alıyoruz yine şöyle. altı tane zincirimizi çekiyoruz. İlk yapmış olduğumuz zincirin içine tutturuyoruz. Sık iğne ile. Şöyle bir halka oluşturdum. Şimdi bir zincirle buraya ilmeğimi sabitledim. İlmeğimi uzattım. Buraya fıstıkları yapıyoruz arkadaşlar halkamızın içine. Şu orta kısımda yaptığımız gibi orada sekiz tane yapmıştık. Burada altı tane yapacağız. Yine dört dolumlu bir fıstık yaptım. Kapattım. Arada bir zincirimiz var arkadaşlar. İkinci fıstığımızı yapıyoruz. Kapattım. Yine bir zincirle çektim, sabitledim. İlmeğimi uzattım. Üçüncü fıstığımızı yapıyoruz. Şu an üç tane fıstığımız oldu. Aralarda yine bir zincir çekiyorum. Dördüncü fıstığımıza geçtik arkadaşlar. Dördüncü fıstığım bitti. Şimdi beşinci ve altıncı fıstıklarımızı yapacağız ve mavi ipimizi burada koparacağız. Şu an beş tane fıstığımız oldu. Altıncı fıstığımızı yapıyoruz. Altıncı fıstığımızı tamamladık. Yine bir zincir çektim. İlk yapmış olduğumuz fıstığın tepesine tutturuyoruz arkadaşlar. Bu e, toplanması önemli değil. O üstünü yaptığımız zaman düzeliyor. Şimdi mavi ipimizi buradan koparalım. Arkadaki fazlalığı kesiyoruz. Yukarıdaki e, fazlalığı arkadaşlar içine yedireceğim. Şimdi sarı ipimizi alalım.
Sarı ipimizi alıyoruz. Tığımıza düğüm atıyoruz. Mavi e, ipimizi kopardığımız yerden ben arada yürüteceğim arkadaşlar. Sizler e, artık nasıl kolayınıza geliyorsa öyle yaparsınız. Şöyle yapmış olduğumuz, e, koparmış olduğumuz fıstığın tepesine tutturuyorum sarı ipimizi. Bir zincirle sabitledim ilmeğimi buraya. Şimdi buraya fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Dört dolumlu yine bir fıstığımızı yaptık. Kapattım. Bir zincirle sabitledim. İlmeğimi uzadım, uzattım. Yapmış olduğum fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Şöyle bakın. Hemen dibine iniyoruz arkadaşlar. Tığımda şu an iki tane açık fıstığım var. İkisini birlikte kapatıyorum. Burada bir artırma işlemi yaptım arkadaşlar. Yine ilmeğimi uzattım. Yapmış olduğum fıstığın tepesine bir, dibine bir, şöyle. İki tane açık fıstığımız var. Kapatmıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki fıstığımızın tepesine geçiyoruz. Yani şu ikinci fıstığın tepesine geçiyoruz. Buraya da yine bir fıstık yapıyoruz. Şöyle. Üç tane tığımızda açık fıstığımız oldu. Üçünü birlikte topluyoruz. Şimdi burada bir zincir çekip ilmeğimi uzattım. Yine yapmış olduğum fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Hemen dibine bir fıstık yapıyorum. Yani burada da bir artırma işlemi yapıyorum. Tığımda şöyle iki tane açık fıstığım oldu. İkisini birlikte kapatıyoruz. Yine yapmış olduğum fıstığın tepesine bir, dibine bir ve karşıya bir. Yani bir sonraki fıstığın tepesine geçiyoruz arkadaşlar. Üçünü birlikte kapatıyorum.
Şimdi yine burada artırma işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Tepesine bir, dibine bir olmak üzere. Tepeye battık. Şimdi dibine yapıyoruz fıstığımızı. İkisini birlikte kapatıyoruz. Arkadaşlar burada e, her fıstığımızın tepesine bir ikili bir üçlü yapacağız arkadaşlar. Yani bir artırma yapıyoruz. E, bir e, üçlü yaparaktan diğer dilime geçiyoruz. Şimdi tepesine battım. Dibine batıyoruz arkadaşlar. Ve karşıya geçiyoruz. Yani bir sonraki fıstığımızın tepesine. Şimdi üçünü birlikte kapatıyorum. Şimdi yine burada bir artırma işlemi yapacağız. Yani tepeye bir, dibine bir olmak üzere ikili fıstık toplayacağız. Yani bir ikili bir üçlü topluyoruz arkadaşlar fıstıklarımızı. Bakın şöyle. Şimdi ikisini birlikte kapatıyorum. Şimdi üçlü fıstığımızı yapacağız arkadaşlar. Tepesine, dibine ve bir sonraki fıstığın tepesine geçiyoruz. İnşallah anlaşılmıştır. Sıra sonuna kadar arkadaşlar böyle yapıp gelelim. Arkadaşlar ben sıra sonuna kadar geldim. Burada iki tane fıstığımı yaptım. Hemen bir ilk yapmış olduğum fıstığa tutturuyorum burayı. Yani şu tepedeki fıstık sayımız on iki tane olacak arkadaşlar. Sayalım: iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane fıstığımız oldu. Buraya yine bir fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Şu ucunun sivri kısmını vereceğiz. Yağmur damlamızın. Lifimin ismini bu arada yağmur damlası koydum. Buraya bir açık fıstık yaptık hemen e, birleştirdiğimiz yere. Kapatmıyoruz. Bir sonraki fıstığın arası, iki fıstığın arasındaki boşluğa, yuvamıza ikinci fıstığımızı yapıyoruz. Şimdi ikisini birlikte kapatalım. Şöyle arkadaşlar. Buraya bir veya iki zincir çekiyoruz. Sarı ipimizi burada koparıyoruz. Yani göbek kısmımız şurası oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sarı ipimizle işimiz bitti. Şimdi mavi ipimizi alıp gelelim. Tığımıza düğümümüzü atıyoruz. Mavi ipimizle. Bu koparmış olduğumuz e, modelimizin sivri yerinden bakın. Şöyle göstereyim. Bu sivri yerine tutturuyorum mavi ipimizi. Yine bu ipleri arada yürüteceğim. Bir zincirle sabitledim ilmeğimi buraya. Buraya bir fıstık yapıyoruz arkadaşlar.
Dört dolumlu bir fıstığımı yaptım. Bir zincirle sıkıştırdım. Şimdi yapmış olduğum fıstığın tepesine yine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ikisini birlikte kapatalım. Şöyle. Bir zincirle sıkıştırdım. İlmeğimi uzattım. Yine aynı burayı tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine batıyoruz. Bir fıstık da buraya yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şu an tığımda iki tane açık fıstığım var. Kapatmıyorum. Hemen bir sonraki yuvaya geçiyorum. Yani bakın e, bu fıstığımızın sivri yerin altındaki yere, şuraya. Şöyle arkadaşlar. Şimdi üçünü birlikte topluyorum. Bir zincirle sıkıştırdım. İlmeğimi uzattım. Aynı yere tepeye yani bir fıstık daha yapıyorum. Dibine bir fıstık ve karşıya bir fıstık. Yine üç tane fıstığımızı birlikte topluyoruz. Üçerli toplamaya devam ediyoruz arkadaşlar burada. Şöyle. Bir sonraki tepeye, dibine ve karşıya üç tane fıstığımı yaptım. Yine kapatıyorum üçünü birlikte. İlmeğimi uzattım. Yine tepeye bir, dibine bir ve karşıya bir. Biliyorum sıkıldınız arkadaşlar belki de ama cadde kenarında oturduğum için ister istemez araba sesleri maalesef geliyor buraya. Yine tepeye bir, dibine bir. Burada artırma işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle. bir, iki, üç, dört, beş tane fıstık yaptıktan sonra tepedeki fıstıkları sayıyoruz. Buraya bir artırma işlemi yapıyoruz ki lifimiz kasmasın diye. Yağmur damlamız kasmasın diye. Şuradayız arkadaşlar. Şu üçlü yerindeyiz. Yani buraya üç kere batıyoruz. Şimdi ilmeğimi yine uzattım. Yine tepeye bir, dibine bir ve karşıya bir.
Üçünü birlikte kapatıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane yaptıktan sonra arkadaşlar altıncıya artırma işlemi yapmıştık. Şuraya. Şimdi e, üçlügen toplamaya devam ediyoruz ama burada birleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Birleştirmeye kaçıncı yapıyormuşuz? iki, dört, altı, yedi tane olduktan sonra şu tepe fıstıklarımız yedi tane olduktan sonra e, buradaki lifimize tutturuyoruz. E, yüzde, kar, ters yüzleri karşı karşıya gelecek şekilde. Bunu da nasıl sağlayacağız arkadaşlar? Şuradan iki fıstık atlıyoruz. İkinci fıstıkla üçüncü fıstığın arasındaki boşluğa, yani iki fıstığın ortasına gelen yere şöyle göstereyim. İnşallah görünüyordu. bir, iki. Buraya tutturuyoruz arkadaşlar. Tekrar geri döndüm. Lifime e, kaldığım yerden devam ediyorum. Buraya yine tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum arkadaşlar. Yine üçlü fıstıklarımızı doldurmaya devam ediyoruz. Hemen karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapatıyorum. Bir zincirle sabitledim. İlmeğimi uzattım. Yine tepeye bir, dibine bir ve karşıya bir. Şöyle. Üçünü birlikte kapatıyorum. Bu ekleme işlemini yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu ekleme işlemini yaptık yedincide. Burada iki tane tepede fıstığımız kaldı. Şimdi orta kısma tutturmaya geliyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben. Ee, bu tutturmuş olduğumuz yerden iki tane fıstık atlıyoruz. Üçüncü fıstığa tutturuyoruz. Şu bir ikiye atlıyoruz arkadaşlar. Şu üçüncü fıstığımıza tutturuyoruz. Şöyle. Üçüncü fıstığımıza buraya tutturalım e, modelimizi. Tekrar geri döndürüyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar. Yine buraya bir tepeye bir fıstık. Dibine bir ve karşıya bir. Üçünü birlikte kapatıyorum. Şöyle tepede yine bir fıstığımız oldu. Şimdi arkadaşlar orta kısma ikinci tutturmamızı yapıyoruz. Hemen e, sıradaki fıstığın tepesine tutturuyorum. Yani ortada iki tane tutturmuş oluruz orta kısmımıza. İki fıstığımıza tutturuyoruz. Hemen geri lifimi çevirdim. Kaldığım yerden devam etmek için e, fıstığın tepesine sık iğne ile geçiş yaptım. Burada yine ilmeğimi uzatıyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Tepeye bir, dibine bir ve karşıya bir.
Yine üç tane fıstığımızı birlikte kapatıyorum. İlmeğimi uzattım. Yine tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir ve karşıya bir. Şöyle yine tığımda üç tane açık fıstığım oldu. Üçünü birlikte kapatıyorum. Yine bu tepe kısmında iki tane fıstığımız oldu arkadaşlar. Şimdi diğer dilimimize tutturmamız gerekiyor. Bunun da yine karşılığında aynı karşısındaki iki fıstığı atlıyoruz. Üçüncü fıstıkla ikinci fıstığın arasındaki boşluğa tutturuyorum. Tekrar sık iğne ile e, motifimi dönüş yapıyorum. Tepesine batıyor, tutturuyorum. İlmeğimi uzattım arkadaşlar. Burada artırma işlemimizi yapacağız. Tepeye e, fıstığımızı yapmaya devam edelim. Şimdi dibine batıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Bu karşısında üç tane yapmıştık ya arkadaşlar. Bakın tam dengine geldik. E, kasma olmasın diye lifimizin. Aynı yerden yine bir artırmamızı yaptık arkadaşlar. Şimdi yine ilmeğimi uzattım. Tepeye bir. Artık artırma işlemimiz bitti. Üçerli fıstıklarımızı toplayaraktan devam ediyoruz. Hava iyice karardı yine. Yağmur yağacak. İnşallah video karanlık çıkmıyordur. Şimdi üçünü birlikte kapatalım. Bir zincirle sabitledim. İlmeğimi uzattım. Yine tepeye bir, dibine bir ve karşıya bir. Bakın arkadaşlar şuraya. Şöyle. Yine üçünü birlikte toplayalım arkadaşlar. Tepeye bir, dibine bir ve karşıya bir. Arkadaşlar bilmiyorum ben e, bu modelde yine e, çok sever, severek ördüm. E, keyifle. İnşallah sizler de se sever, beğenir ve keyifle örersiniz. E, bu uç kısmımızda arkadaşlar e, iki, dört tane fıstığımız oldu. Burada beş tane fıstığımız olacak. Şimdi burada son artırmamızı yapıyoruz. E, ilmeğimi uzattım. Tepeye yine bir batıyorum. Dibine bir batıyorum.
Yani bu uç, kısmı, uç kısmımızı sivrileştirmemiz için burada beş tane fıstığımız olması lazım bu sivri yerde. Kapatmıyorum hemen. Bakın e, ilk yapmış olduğum fıstığın tepesine bir fıstık da buraya yapıyorum arkadaşlar. Şimdi üçünü birlikte kapatalım. Bakın şöyle bir görüntü oluştu. Yani bu sivri yerimizde beş tane fıstığımız oluştu. Şimdi sıkı, e, bir zincir çekelim, buraya sıkıştıralım. Hemen buraya bir fıstık daha yapıyoruz arkadaşlar. Yani bu mavi yerin ucun sivriliğini vermek için. Kapatmıyoruz. Hemen bir sonraki yuvaya ikinci fıstığımızı yapıyoruz. Şöyle. İkisini birlikte kapatalım. İki zincir çekelim ve ipimizi burada koparalım. Hemen koparmış olduğumuz ipimizi arkaya çekelim arkadaşlar ki görüntü kirliliği yapmasın. Şöyle hemen buraya yedirelim ipimizi. Daha sonra ben onu temizlerim arkadaşlar. Sizler de öyle yaparsınız. Lifimiz bitti arkadaşlar. Şöyle göstereyim, yağmur damlası. Arkadan görünümü de böyle. Yine arkayı da göstereyim size. Ben severek ve keyifle ördüm. İnşallah sizler de beğenir ve severek örersiniz. Örmesi gayet güzel, keyifliydi. E, motif oluşu daha çabuk bitmesine neden oluyor. E, yani bunu bir günde üç dört tane örebilirsiniz. O kadar kolay ve basit örneğimiz. Beni seyrettiğiniz için şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum.